Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte solo se yani solo serilere devam ediyoruz, öyle söyleyeyim. Farming'den sonra ikinci solo serimiz Watch Dogs bir. Ee, Watch Dogs bir yani oynayacağız bugün. Ben biraz denemek amaçlı girmiştim Watch Dogs'a. Hani nasıl oyun vesaire diye. Şimdi ee, hani grafik gra- grafik demişim şeyine, bu motoruna falan alıştım biraz. Araç sürme mekaniğine falan. Ee, ilk görevleri yapacağız. Bu bölüm biraz kısa olacak. Ondan sonraki bölümler zaten bir tık daha bu bölüme göre uzun olur. Sizin de daha önerdiğiniz farklı solo seriler yapmak istediğim, yani farklı solo seriler isteğiniz varsa yerine getireceğim. Yakında Rust Official Server'a başlayacağız ekiple birlikte. İle birlikte beş altı kişiye. Bu arada pek İng- İngilizcem yok. Ee, oyunun Türkçe yamasını kuramadım. Var mı bilmiyorum. O yüzden.
Okay, I'm in the lobby of the North.
Ee, oyun niye gelmedi?
All right, let's do it.
I'm hacking in.
Evet. Bakalım. Heh, geldi, tamam. Benim ekranımda gelmedi. Sizde geldi mi bilmiyorum. Şimdi bir şahsiyetler,
Look at that.
birkaç kişi yani böyle hackerlar.
Lies floating in a cloud of data.
Anladığım kadarıyla bir kazinoyu soyuyorlar.
Just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
Ve bunu yakalı bunu bizim adamımız yakalıyor.
It's ours. Stay
Yani bizim adamımız değil, bizim ekip yakalıyor.
You have a nasty security system. How much we
Bu arada Watch Dogs, e, Watch Dogs bir bittikten sonra Watch Dogs ikiye de başlamayı düşünüyorum.
A hundred grand and thirty. We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Do you hear yourself? What was that?
Evet, bu laptopu gördüğünde yakalandı.
I think someone else is hacking in. Let's take a peek.
Let's not.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out.
Fark ettirmeden kaçmaya çalışacak.
Enter, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it.
Shit. It's scanning the system.
I'm almost there.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing. What the hell is that?
We need to abort.
We are not done. Help me!
Damien, it's over. I'm disconnecting.
<clears throat>
Maurice, you're on.
Şimdi bu adamı arıyor.
One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job. You're assigned Aiden Pearce.
Ha, bu adamı aramıyor, pardon, bu bizi arıyor.
Take him out.
Biz bu adamları buluyoruz.
Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done.
Soygunu yapan kişileri.
Hit the family?
Got a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
Dediğim gibi gençler, daha çok böyle solo seri gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp beğenebilirsiniz. Kendi evimde olmadığımdan dolayı e, fazla multi oyunlar gelemeyecek. Çünkü çok pingim çıkıyor. on bir ay sonra. Evet. Adamı bulmuşuz. Bizim gibi giyinmiş. Far hatırlarsanız. Bize de benziyor.
Who gave the order?
Don't. I don't know.
You don't know.
Hit the family?
Got a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
What do you think, Maurice?
Did you scare me? It's a job, man. I didn't know.
Who was on the other end of the call? Give me a name.
They never gave me a name.
Yeah, I'll tell you a name. Lena. Lena Pierce.
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully. Think.
Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys. I heard stories, man, that like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Some things you can't walk away from.
Please! Please!
Who gave the order?
I spoke to them on the phone and they told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
I don't know!
A name!
Kill me, man. Just fucking kill me.
Heh, boşmuş silah.
Ah!
How's your memory now?
Ah!
Bak şerefsize bak, şerefsize. F. Uf, ne güzel dövdü be. Hı, şurada telefon yanıp sönüyor.
Maurice won't talk to me.
Şimdi şurada alınacak Bir şey var.
And I bet he talked
Alalım. Evet. Şurada da bir şey var. Q. Hmm, bunu daha ekleyemiyoruz. Okey. Başka bir şey var mı buralarda? Alabileceğimiz yok. Tamam, geri dönelim. Ses kaydını dinleyelim.
I need to keep moving.
Evet. Çıkalım şimdi. Ha, burada birkaç kişi öldürmüşüz.
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
Öldü. Hayda.
Where the hell you been?
What? He's talking to me.
Aha, gitti böbrek.
I leave you for two minutes.
Böbreği aldı.
Give me my bullets.
I tossed him. What? You said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordi. Where you been anyway?
I had to make a call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pearce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I created here.
I don't like loose ends. Let's get them out of here.
No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time.
Oha.
I shot me.
Güzel headshot. Güzel shot.
Come on, you're not just a little interested in my phone call.
All right, fine. Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got forty thousand people above us. We need a distraction. I called the cops.
You did.
Oh, yeah, true story.
Polisler.
So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pop, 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 pop.
Jordi, tell me you're joking.
No, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow.
Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Ufak bir alt tab attım, kusura bakmayın. Evet.
Heck.
Chicago police! If there's anybody in here, identify yourself.
Aha, polis geldi. Şimdi C ile cover alıyoruz. Okey. Uf, o ışık ne öyle? Şuraya cover alalım.
Weapon, gunshot wounds.
I got another corpse. Another Viceroy.
Şu yakın. Şunu indirelim bence.
Victimless crime, then. Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit?
Trying to ruin it for everybody?
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
Güm. Güzel, tabancamız da doldu.
Gangbangers.
Copy. We're sending forensics. Secure your position for now. We're sweeping each level of the stadium.
Bunu da öldürdük.
All
Tabancamıza mermi geldi. Çok güzel. Q. Tamam, köpek sesi. Geçelim. Başka bir şey var mı? Şurada bir şey var. Allah Allah. Neyse. Gidelim. Polisleri de aldık. Space zıplamak. Z. Hı. Şimdi
Looks like it unlocks from the other side.
bu burada. Kamera. Okey. Buradan şuradaki kameraya, buradaki kameraya,
Nope. Quiet here.
şuradaki kameraya geçiyorduk.
We've got a known Viceroy in the V I P lounge.
Ve buradan kapımızı açıyoruz.
Okay, I'm coming up.
Hop. Evet, kapıyı açtık şimdi. Masanın üstünde bir şey var.
He's not moving unless I give him a reason.
Ne acaba bu? E. Tava basıp ha gayret. Craftla diyor. Craftladık. Tamam. G bastık. Şuraya. Bu şaşırtıcı gibi bir şey herhalde.
All right.
Aynen.
Take the bait.
Ha, müzik çaldı. Seni bir alalım reis. Bize sonradan sıkıntı çıkartma. Güzel. iki yüz on beş dolar oldu.
Hey, you, sir.
This is bullshit, man.
Yeah, you, come here.
You ain't got no probable cause.
We're just talking.
Hey, man, look, I got my tickets right here.
No, no, keep your hands where I can see them.
O kapıdan çıkacağız. Polisler burada.
Get back now. You're Viceroys, aren't you?
Bu kim?
Don't get smart. How did you two afford V I P tickets?
otuz iki bin doları var da şu an çalamıyoruz bunları.
Yeah? Doing what?
Hey, yo, Dee Dee, calm down, all right? Don't give him nothing they can use.
Squeam.
Something tells me if we run you shit stains through the system, we'll come up with plenty we can use.
Ya bunları çalamıyoruz. Neyse biz şuradan
I need to see I D. Both of you.
Well, I ain't showing shit.
şöyle ufaktan
Hey, y'all filming this? I want
Fine. I don't need I D.
Polis beyler görmeden geçtik. Heh, şuradaki bankayı da hackleyebiliyor muyuz? Yok. Bakayım. Ee. Ops, ops, ops.
Bad boy. The police are about to lock this whole place down. I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power and slip past them.
To the whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the C T O S with a serious firewall.
Right now, I need to get out of the stadium, so find me the nearest access point.
Bunu nasıl fark etmediler hala? Ben onu anlamadım. Daha doğrusu bizi.
In the next room.
Dışarıda da helikopter var yalnız ha.
But you'll need to find someone with security clearance.
Hmm, sah- futbol sahasındayız biz.
Security guard should have access. With all these cops, there's gotta be one around.
Anladım. Şimdi o kameraya geçtik.
You Alan? Yeah, I am. You got an evacuation plan, right? Of course we do.
Buraya geç diyor.
Good, we need to get moving on it.
Geçelim.
We're not gonna evacuate forty thousand people so we can play cowboys and Indians. But you got an isolated incident in the basement, we can close the basement.
Q.
I got no problem with that. This whole place is about to fill up with Chicago P D. That's gonna cause a panic. We need to shut the game down and get people out of...
Heh. Alt kata iniyoruz. Hackledik herhalde. Tava geç. Heh. Elektrik skill craft skill'miş. Kullanalım. G. Oo, bütün her yeri bozuk. Çok güzel. Helikopter, helikopter de gitti. Şimdi kapının açılması lazım. Evet, açıldı. Tamam. İndirdik ve kaçalım. Koş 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 koş. Evet. Güzel, hallettik. Şimdi nereye gideceğiz? Tek bura var.
Where are you, Jordi?
What? Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present.
Hmm.
Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
Aa, polisin geldiğini gördüler, kaçıyorlar.
That's a lot of sirens for a pop. Shit, something hit.
Evet, bizim de kaçmamızı istiyor. Şöyle hızlıca aracımız var burada. Evet, görmeden kaçtık. Hı.
W S tamam. Handbrake shift. Bir de C. Tamam. O içeriden kullanma da varmış. Yürü işte yürü. İçeriden kullanılmıyor. Evet. Hemen tüm ışıkları yeşil yapalım. Niye böyle bir şey oldu? Çözemedim. Işıkları gene yeşile bağlayalım. Şu an niye drop yedi mi? Ya. Tamam. Fandan dolayı drop yiyorum. Araba yanmaya başladı. Shift. Ha, arkaya bakıyor. Fark etti bizi, çok güzel. Oo. Kaçmamız lazım. Yeşil ver derken biz gittik. Gel gel. Güzel, onlar birbirlerini blokladı. Ben buradan topuk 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 aciliyetinden hadi kaçtık. Süper.
I needed this bad.
Bu videomuz burada son bulsun gençler.
Got the goddamn trigger.
Dediğim gibi bu bir tık daha kısa olacak.
Just need to break
Tabii ne kadar sürdüğünü ben bilmiyorum şu an videonun.
Push Marty's hard. Pressure's not gonna work on this guy, so I need to get inside his head.
Ee, diğer solo serilerde ve multiplayer serilerde görüşmek üzere gençler.